Darwin'den günümüze kadar geçen bir buçuk yüzyıl içinde bilim ve teknolojide dev adımlar atıldı. Bilim adamları Haeckel'in jöle dolu basit bir baloncuk dediği hücrenin gerçekte nasıl bir yapıya sahip olduğunu keşfettiler. Ve hücrenin hiç de önceden sanıldığı gibi basit olmadığını hayretle gördüler. Hücrenin içinde Darwin zamanında hayal bile edilemeyecek kadar kompleks bir sistem olduğu ortaya çıktı.
The fact is that a huge number of highly complex systems in nature cannot be plausibly accounted in terms of gradual building of small random stations.
Ünlü bir moleküler biyolog olan Profesör Michael Denton, hücrenin nasıl bir yapıya sahip olduğunu anlatmak için şöyle bir benzetme yapar.
Indeed, in many cases, there does not exist in the biological
Moleküler biyoloji tarafından ortaya çıkarılan yaşam gerçeğini kavrayabilmek için bir hücreyi yaklaşık bir milyon kez büyütmemiz gerekir. Bu durumda hücre, New York ya da Londra gibi büyük bir şehri kaplayacak boyutta dev bir uzay gemisine benzeyecektir. Hücrenin yakınına gelip onu incelediğimizde üzerindeki milyonlarca küçük kapıyla karşılaşırız ve eğer bu kapıların herhangi birinden içeri girersek olağanüstü bir teknoloji ve bizi şaşkınlığa düşürecek bir komplekslikle yüz yüze geliriz. Şimdi Profesör Denton'ın uzay gemisi benzetmesini canlandırarak hücredeki kompleksliği daha yakından görelim. Yolculuğumuz kendilerine uygun bir hücre arayan hormonlarla başlar.
Hormonlar hücrenin yakınına geldiklerinde önce kendilerini kabul edecek bir kapı ararlar. Hücrenin kapıları bilinçli bir sistemle çalışır. Kapıya gelen her tür molekül incelenir, hücreye yararlı olup olmadığı belirlenir. Kapılar sadece yararlı moleküller için açılır. Eğer zararlı bir yapı, örneğin virüsler hücrenin kapısından girmeye kalkışırsa durum değişir. Hücre kapısı bu maddeyi analiz eder, zararlı olduğunu belirler ve kesin biçimde reddeder.